Arkadaşlar, bu dersimizde tablo nasıl oluşturulur onu göreceğiz. Kısa yoldan ve daha pratik bir şekilde tablo nasıl oluşturulur şimdi birlikte yapacağız. Bunun için ilk önce kendimize bir taslak belirlememiz lazım. Hemen A1 hücresine tıklayıp mouse'umun sol tuşuyla F'ye kadar seçiyorum. Burada giriş sekmem var. Giriş sekmemin altındaki ifadeler, yani yazı tipi olsun, işte kenarlık olsun, dolgu rengi ya da yazı rengi olsun. Office 2007'de de Office 2010'da da aynı yerdedir. Yani bu genelde sabit oluyor zaten. Buradan kenarlıklar kısmından bakın tüm kenarlıklar dediğim zaman küçük bir başlık oluşturmuş oldum. Burada ne yapacağım? Bu başlığı seçip bakın yine burada birleştir ve ortala var. Yana birleştir, hücreleri birleştir, birleştir ve ortala var. Biz birleştir ve ortala diyeceğiz ve başlığımız için gerekli olan tablo kenarlığını oluşturmuş olacağız. Şimdi bunun için bir örnek yapalım. Nokta nokta kurumuna diyelim. Bire enter yapıp alt satıra geçelim arkadaşlar. Sıra no, adı, soyadı, tarih, not ve imza diyelim. Bakın ne yapıyorduk? Klavyenin yön tuşlarıyla hücreler arasında geçiş yapabiliyorduk. Bunu zaten daha önceki dersimizde göstermiştim sizlere. Şimdi yine sıra numarasından imzaya kadar 20. satıra kadar seçip yine tüm kenarlıklardan seçeneğimize tıklayıp tablomuzu atamış oluyoruz. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar sıra numarasını gireceğiz. Ama bunu yaparken daha önce de söylemiştim. Elle tek tek yazmaktansa, zaman kaybetmektense Ne yapıyorduk? 1 ve 2 diyorduk. Ve iki hücremi de seçip bakın sağ alttan tutup artı işaretiyle indikçe zaten hangi satıra kadar indiğimi gösterebiliyor. Sürükleyip ve bıraktım. Burada tabii ki rakamlarımı ortalamam gerekir. Ortaladım ve kalın yaptım. Tabii ki başlığımı da kalın yapmak istiyorum. Kurumu kısmını arkadaşlar biraz daha kalın yapıp yazı tipini biraz daha büyütebiliriz. Yine aynı şekilde yazdığımız sıra numarasından imzaya kadar yazı puntosunu büyütebiliriz. Dilersen başlığımı yine burada yazı tipi rengim var. Herhangi bir rengi seçip kırmızıyı seçelim. Buradan düzenlememi yapabilirim. Buradaki başlıklarımı yine ortalarsam daha düzenli olacak. Şimdi adı kısmına diyelim ki Ayşe, soyadı Sülün olsun. Tarihimizi atıyoruz. Notumuzu giriyoruz. İmza kısmı zaten boş kalacak. Arkadaşlar bakın Ayşe değil de bu ismin biraz daha uzun olmuş olsaydı, mesela Mukaddes demiş olsaydım, bakın hücremden taşıyacaktı. Bunu otomatik olarak açmak için ne yapıyorum? Bakın B sütununa gelip sağlı sollu bir okum var burada. Buna çift tıkladığım zaman veriyi hücreye otomatikman sığdırdı. Ama ben buradan daha uzun bir isim yazmak gerekirse aşağıdaki satırlara önceden ayarlamamı yapıp biraz daha ismimin bulunduğu sütunu, satırı açmış oluyorum. Yine soyadımı da aynı şekilde genişletebilirim. Bu şekilde en azından ad soyadımızın sığabileceği bir tablomuz olsun istiyorum. Arkadaşlar yine buradan bütün tablomuzu seçip ortala dediğimiz zaman bakın her hücreye girdiğim veri otomatikmen ortalandı. Şimdi burada Başlık kısmımı biraz daha, bakın burada nasıl sütun genişliğimi ayarladıysam şurada da satır yüksekliğimi ayarlayacağım. Yükseklik satır, genişlik sütunda ayarlanıyor. Geldim kurumumun altına biraz daha yüksekliğimi ayarlamak için tıkladım ve dedim ki 29.25 olsun. Buradan yine ortaya hizala dediğim zaman yazımı biraz daha yukarıya almış oldum. Ve burada düzenlemem gereken bir şey daha olduğunu fark ettim arkadaşlar. Şu sıra numarasını biraz daha açıp buna da 21 diyelim. Kalan sütunları, satırları bakın dar geldi biraz buradan gözüme. Şimdi seçili alan halinde olduğu zaman sağ tuş yapıp hücreleri, pardon, satır yüksekliği deyip buradan işte 15 değil de 20'yi seçtiğimiz zaman bakın tekrar yapıyorum. Sağ tuş, satır yüksekliği 20 dediğim zaman satırımı genişletmiş oldum. Yalnız burada bir sıkıntı oldu sanırım. Satır yüksekliği 20 dediğim zaman evet, tüm tabloyu uygulaması gerekiyor. Bunun için yapmamız gereken önce seçme işlemimiz, daha sonra sağ tuşla satır yüksekliği deyip tamam dediğimiz zaman bakın satırımızı genişletmiş bulunduk. Bu şekilde basit ve kısa yoldan tablo nasıl oluşturulur onu öğrenmiş olduk arkadaşlar. İlerleyen derslerimizde biraz daha teferruatlı bir tablo oluşturacağız zaten.